Ne konuştuk seninle? Getirmedin mi?
Yaşın tutuyor mu lan senin?
Lan başlatma yaşına da. Getirdin mi getirmedin mi?
Ağır ol tamam. Getirdik. Sen paradan haber ver.
Al.
Ne bu?
Altın bunlar. Fazla fazla yeter.
Sahte çıkarsa gebertirim seni.
Sahte falan değil. Silah versen.
Al. Dikkatli ol bak. Başıma bela açarsan başına bela olurum.
Ben değil. Ferhat Aslan dikkat etsin.
Arkadaş bak bir buraya. Kimlik görelim. Tamam. İyi akşamlar. Delikanlı. Gel buraya. Oğlum gelsene buraya. Kime diyorum? Lan gel. Yürü yürü yürü. Ulan. Gel lan buraya gel. Ya ne kaçıyorsun oğlum? Ne bu? Lan senle mi uğraşacağız geri geri? Geç şuraya. Aç. Aç bacaklarını aç. Ne kaçıyorsun oğlum? Hı. Küçük beyimizin niye kaçtığı belli oldu. Ne lan bu? Ha? Kelepçele şunu. Senin bir ifadeni alalım biz. Uzat lan elini.
Bunu bir an önce Ferhat'a dinletmemiz lazım Gülsüm.
Ha yüklendi. Of inşallah düzgün olmuştur kayıt.
Tamam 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 sustum. Sen ne dersen o. Vallahi billahi sen ne dersen o. Hadi indir şunu.
Tamam geç buraları ya, başlara geç. Sen adam mı oluyorsun?
Dur, dur. Söyleyecek şimdi. Kes sesini! Yürü, yürü dışarı, polise gideceğiz. Yürü!
E, polis ya saçmalama. Saçmalama konuşacağız. Hayır.
Her şeyi anlatacaksın. Yaptığın her şeyi bir bir anlatacaksın. Cem'i öldürdüğünü anlatacaksın. Her şeyi anlatacaksın polise.
Saçmalama. Ispatlayamazlar, kanıtlayamazlar. Silahı değiştirdik kızım. Ben yırttım o cinayetten tertemizim.
Güzel. Açık açık itiraf etmiş cinayeti işlediğini.
Bitti. Şimdi çıkacağız, polise gideceğiz. Ya da ben seni burada geberteceğim.
Gözüm. Biliyorsun sen beni öldüremezsin. Kıyamazsın ki bana. Gülsüm her şeyi, her şeyi bırakıp gidelim buradan. Yemin ederim alalım oğlumuzu gidelim buradan. Sen benim ilk aşkım değil misin? Biz birbirimizi sevmedik mi?
Buraları keseriz, dinletmeyiz Ferhat'a.
Abidin ben bu adamdan nefret ediyorum. Bir an önce yakalansın, cezası neyse çeksin istiyorum.
Çekecek Gülsüm. Yaptığı bütün her şeyin cezasını çekecek, merak etme.
E hayatını kurtardım desene.
Öyle oldu vallahi. Bunlar var ya, bunlar hep kapı dinlemenin faydaları. Sen var ya, sen on numarasın, on.
Öyleyimdir. Aldığım parfümü sıktım biliyor musun?
Hadi ya. Açık tenlisin ya sen. O yüzden çiçek kokusu seçtim. Anlarım bu işlerden.
Öyle mi?
Öyle tabii ya, ne zannettin? Oo, daha nelerden anlarım da. Fırsat yok ki, görüşemiyoruz kızım. Bana yardım etmen lazım.
Nasıl yardım edecekmişim ben sana?
Kızım o evde bir sürü manyak var. Alayı manyak onların. Hepsi benim peşimde, kuyumu kazıyorlar benim. Gözüm kulağım olup beni koruyacaksın.
<laughs> Geç kaldın şekerim çünkü biz taşındık o evden.
Yapma ya. Niye?
Öf. Teyzemle eniştem yine kavga ettiler. Apar topar daha küçük bir eve böyle tıkıştık kaldık. Üf, sinir oldum zaten.
Dur ya tamam tamam. Tamam panik yapma kızım sen. Ben var ya, ben şu meseleleri çözeyim. Geniş geniş yerlerde oturacağız seninle. Rahat rahat. Gülsüm yan çizmeseydi parayı çoktan almıştık da.
Yani gerçekten mi? Gülsüm mü yani? Hayır gerçekten. Ne buldun da takıldın o kızla anlamıyorum ben seni. Mıy mıy.
Sen, sen nereden biliyorsun onun benim eski kırığım olduğunu?
Nereden bileceğim canım Gülsüm'ün senin eski kıran olduğunu? Kadınım ben. Kadınsal içgüdüler ben fark ettim ama gerçekten kesinlikle hiç yakıştıramadım ben o kızı senin yanına. Ciddiyim bunda.
Deme öyle ya. Gülsüm iyidir. İyidir bakma sen. Prensestir o. Bildiğin prenses. Hatta o evde güvenilecek tek bir insan varsa o da odur da işte.
Canım senin muhabbetin beni baydı. Ben kapatıyorum.
Ama işte senin gibi değil. Ne yapacaksın? Kaçacaktık biz güya ama. Yemedi. O senin gibi değil yani. Sen gözü karasın. Sen delisin. Sen tam benim kalemimsin.
Yemezler canım. Yemezler. Neyse sulu şey ben kaçtım.
İyi iyi hadi kaç bakalım kaç. Öpüyorum şimdi seni. Ama şimdilik.
Polis bizden önce tepeledi.
Yusuf'un adresini buldum abi. Oğlundan başka bir de yaşlı anası varmış. İstersen gidelim, bir şey buluruz.
Cevaplar bizden kaçıyor dişsiz. Kaçıyor.
Abi Aslı yengeye sorsana açık açık. Bugüne kadar neyi sakladı senden? Belli bir sebebi var. Konuşun.
Aslı olmaz.
Ee, sonunda öğreneceksin neler olup bittiğini. Senden kaçmaz. O zaman yengenin bildiği acıtmaz mı? Daha kötü olmaz mı?
Onu o zaman düşüneceğiz kardeşim.
İyi, haklısın abi. Yusuf'lara gideceğim mi?
Göndersen bakayım şu adresi bana.
Ben sana iki adres göndereyim de sen hangisine istersen ona git.